Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Evet Devrimciğim, merhaba tekrar.
Evet, merhaba. <laughs> Tekrardan.
<laughs> Şimdi bugün tabii Ayten Alpman şarkısı üzerine bir çalışmamız oldu Devrimcim'le. Hepimizin çok sevdiği ve bildiği Memleketim adlı şarkı.
Memleket. Bir başkadır benim.
Bir Başkadır Benim Memleketim, hepimizin aslında doğru adıyla bildiği.
Evet.
Biraz bu şarkıyla ilgili, o Ayten Alpman dönemiyle ilgili bir takım bilgileri de tabii şarkıdan önce sizlerle paylaşmak istiyoruz. Nereden çıktı bu şarkı? Kökeni nereden geliyor? Kimdir yazarı? Söz yazarı olsun, müzikleri olsun.
Evet, aslında hepimiz anonim bir şarkı olarak biliyoruz.
Hı hı.
Fakat bir araştırmaya girişilince aslında bu tabii o kadar popüler ve sözleriyle bütünleşmiş bir şarkı ki söz düzenlemesi Fikret Şeneş yapmış biliyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Zannediyoruz ki biz kendimize ait bir şarkı, müzik, yani bizim kendi bestecilerimizin oluşturduğu bir, yani o kadar, evet, vatan sevgisi dile getiren.
Şarkı değil mi? Çünkü artık öyle bir milli marşımız gibi olmuş bir şarkı ki vatan sevgisini dediğin gibi anlatıldı.
Fakat işin aslı şöyle değil, evet.
Ama öyle değil işin aslı işte. Şimdi işin aslını öğrenelim.
İşin aslı şu şekilde, ben araştırmaya da meraklıyımdır biliyorsun, nasıl olmuş, nasıl etmiş.
<laughs> Evet, biliyorum, bilmez miyim?
Şunu öğrendim, bu şarkının, Memleketim şarkısının Kökeni eski bir Yahudi halk şarkısı. Yani ta Rönesans'a kadar, hatta 15.
Hmm.
yüzyıla kadar eski melodi.
O derece eski bir aslında melodi bu.
Evet ve bu şarkıyı ilk ortaya çıkaran tabii Yidiş dilinde, yani bir çeşit bir Almanca ile İbranice karışımı, yani sürülen Roma İmparatorluğu sırasında Avrupa'ya sürülen Yahudilerin kırma bir diliymiş bu.
Memleketim şarkısı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yidiş dilinde yazılmış esas sözleri.
Evet.
Rabbi Elimelekh deniyor bu Memleketim şarkısı olarak bildiğimiz şarkının melodisi.
Rabbi Elimelekh şarkının, evet. Asıl adı, ilk adı daha doğrusu Rabbi Elimelekh o zaman.
Ve Rabbi Elimelek, yani Rönesans'a kadar uzanıyor, 15. yüzyıla kadar ve aslında enstrümantal bir müzikmiş bu.
Evet. Önce sözsüz müzik yani.
Ve sözsüz bir müzik, sonradan üzerine işte Yidiş dilinde sözler yazılıyor.
Hı hı.
Ve de bu enstrümanların içerisinde keman ve klarnet ağırlıklı bir enstrümantal müzik.
Hı hı.
Halk müziği yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat o sonra 1885-1943 yılları arasında Moshe Nadir takma adıyla Amerikalı bir oyun yazarı.
Hı hı.
Hem yazar hem tiyatro oyunları da şey yapan Yitzhak Reiss esas gerçek ismi.
Hı hı. Hı.
Bu yazar bu Yidiş dilinden ki Rabbi Elimelekh ezgisini, melodisini alıyor, özgün sözleriyle çevirisini gerçekleştiriyor.
Evet. Melodisi üzerine. Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra da yani gerek Amerika'daki bazı şarkıcılar, mesela Alan Shear bunlardan birisi, başka şarkıcılar da bunu seslendirmeye başlıyorlar.
Hı hı. Seslendirmeye başlıyor.
Fakat ilk çıkışını tabii Mireille Mathieu Fransızca olarak 1969'da yapıyor.
Yani Fransız şarkıcı Mireille Mathieu ilk çıkışını yapıyor şarkının. Evet.
Ondan evvel de 1964 senesinde Damdaki Kemancı müzikali, o müzikalinde de seslendiriliyor Rabbi Elimelekh.
Müzikalinde de
Sonrasında tabii nereye geliyoruz? Türkiye'ye geliyoruz. O kısmını istersen senden.
Türkiye'ye geliyoruz. Yani Türkiye'ye geldiğimizde de tabii Ayten Alpman çok değerli sanatçılarımızdan bir tanesi.
Evet.
Bilmeyenimiz tabii ki yok. Çok buğulu bir alto sese sahip. 1940'lı yılların sonlarına doğru çok popüler olmaya başlayan bir müzisyen ve tabii İlham Gencer'le de yollarını kesişiyor ve ondan sonra birlikte İlham Gencer'in bir müzik topluluğu var, orkestrası var ve orada beraber şarkı söylemeye başlıyorlar.
Evet. Eşi oluyor değil mi?
Evet, daha sonra da eşi oluyor tabii Ayten Alpman. Hatta bu birliktelikten de çok yetenekli iki müzisyen çocuklar oluyor.
Müzisyen çocukları var.
İlhan ve Ayşe Gencer. Ayşe Gencer de annesinin yolunda.
Ayşe
Çünkü aslında Ayten Alpman caz ve daha çok yabancı dilde müzikler üzerine söyleyen bir sanatçıdır aslında.
Cazla değil mi? Yabancı şarkılar. Aha.
Ama daha sonra hepimizin gene çok iyi bildiği söz yazarı Fecri Ebcioğlu'nun da ısrarıyla aslında Türkçe pop söylemeye başlamıştır Ayten Alpman.
Hı. Evet, evet.
Zaten 1970'li yıllar ağırlıklı olarak yabancı şarkılardan Türkçe'ye değil mi, aranjmanlar, Türkçe düzenlemeler yapılmış.
Lara aranjman yapılan şarkılar.
Aslında tabii sözlerin hiçbir ilgisi yok.
Tabii.
Mesela Memleketim şarkısının bu Rabbi Elimelek olarak bildiğimiz Yahudi şarkı sözüyle, yani gerçek sözüyle daha sonra Fikret Şeneş'in Türkçe düzenlemesi hiçbir, ama sadece ruhsal olarak bir birliktelik var.
Hı hı, hı hı. Şarkısı. Evet. Hiçbir alakası yok. Ama lirizm anlamında, duygusal anlamda, dediğin gibi belki ruhsal anlamda benzeşen yönleri var.
Evet. Hatta şöyle bir şey, ben onu bulayım, şuradan okuyayım yalnız.
Tabii. Çok güzel. Bu bilgiyi de paylaşalım.
Gerçek özgün sözleri şu şekilde bu. Tabii Fransızca olarak L'Aveugle, Kör Adam ismiyle tanınıyor.
Hmm. Hmm.
Mireille Mathieu'nun meşhur ettiği şarkının ismi o.
Çok güzel.
Gerçek sözleri şu şekilde. Bir köyde kemanı çalan kör bir adam. Bakışı bulutlarda, yüzünde bir gülümseme. Bütün kalbinle çalıyordu, birlikte söylüyordu. Köyün bütün çocukları oradaydılar, etrafında. Ona bakıyorlardı. Parmaklarının altında sarhoşluk doğdu. Bir okşamanın sıcaklığı parmaklarının altında yağmur ve güzel bir hava doğdu. Kemanın ruhu vardı. Cennete doğru yükseldi. Gözümüzde gözyaşları parladı ve yüreğimizde bir alev gökkuşağının kıvılcımları gibi gümüştü. Benim kalbim fırtına iken, benim hayatım öfke iken, yaşlı kör adamı ve kemanını görürüm ve gözlerim bulutlarda, yüzümde bir gülümseme, bu şarkıyı söyleyip geçip giderim.
Çok değişik, çok güzel.
Evet, yani burada aslında çok duygu yüklü. Kendi orijinal, yani bir yaşlı bir kör adam var.
Kesinlikle.
Aslında bütün bu imkansızlıklara, yoksunluğa rağmen ve büyük bir ihtimalle fakir bir adam, bir köyde olduğuna göre düşünürsek.
Hı hı. Evet. <laughs>
Ama büyük bir yeteneğe sahip.
Evet.
Bütün bu yoksunlukların içerisinden kemanıyla hayata bir haykırış, güzel bir tutunuş, bir güzellik ortaya çıkarıyor.
Hı hı. Bir tutunuş. Evet.
İnsanlara bir yaşama sevinci veriyor.
Sevinci aşılıyor.
Bu da yüksek hani sanatın insanın ruhunu yükselten, yüceltmesi, sevgiyle hayata bir haykırışta bulunulması, bunlar dinlenmiş.
Yükseltmesi, yüceltmesiyle ilgili duygular. Evet. O tınıya da gerçekten çok yakışan yine bence de sözlermiş.
Yani ve kesinlikle. Yani Fikret Şeneş de aslında bu orijinal sözlerdeki duyguyu vatan sevgisi üzerinden, evet, yansıtabilmiş.
Fikret Şeneş de aslında tabii o duyguyu aynen vatan sevgisi üzerine yansıtmış ve işlemiş bence.
Onu da istersen, evet, senden dinleyelim.
Gene aynı liriklikte ince işlemiş. Onun üzerine de şimdi asıl orijinal sözlerini okudu Devrim. Ben de bizim Fikret Şeneş'in bizde milli marş haline dönüşmüş Memleketim şarkısının kendisinin yazdığı şekliyle Kısa bir örnek olsun karşılaştırmalı diye.
Evet, çok güzel oldu. Karşılaştırmalı.
Yani biraz sonra asıl şarkısını da tabii dinleyeceğiz inşallah, seslendireceğiz beraber.
Dinleyeceğiz, beraber yorumlayacağız. Bu arada bu şarkının piyano düzenlemesini çok değerli müzisyen, aynı zamanda öğrencim Sinan Tüfekçi ve Kenan Tüfekçi kardeşleriyle birlikte gerçekleştirdiler.
Evet, evet, evet. Sinan Tüfekçi'ye buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Kardeşi Kenan Tüfekçi de aynı şekilde. Çok sevgilerimizi gönderiyoruz onlara.
Çok başarılı bir piyano düzenlemesi.
Çok çok başarılı bir düzenleme olmuş. Biz gerçekten çok severek çaldık ve söyledik parçayı.
Ben merak ettim aslında başka bir piyano düzenlemesi var mı diye bir araştırma yaptım.
Umarım sizler de beğeneceksiniz. Hı hı.
Hakan Ali Tokar var. Çok güzel doğaçlamaları da var.
Evet, Hakan Ali Toker tabii.
O da bu Memleketim şarkısı üzerine bir 6-7 dakikalık bir doğaçlaması var.
Hı hı. Öyle mi?
Hatta arada füg de yazmış.
Enstrümantal olarak.
Yani güzel bir parafraz şeklinde biraz dizi tekniğiyle.
Hmm. Araya füg tekniğini katarak değişik bir çalışma yapmış.
Arada da füg, evet, çok hoşuma gitti. O da başarılı bir çalışma.
Ne güzel, ne mutlu. O zaman kısaca okuyacağım. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir, yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda. Aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurbandır benim yurduma diye giden harika sözlerle hayat vermiş Fikret Şeneş.
Çok güzel. Yani güzel Anadolu'muzun kültürel zenginliği, Yunuslar, Yunus Emre'ler,
Tabii kesinlikle o kadar güzel değinmiş ki
aşıklar, yiğitler, değil mi? Bunların hepsinden
bütün temalara, yani vatana ait bütün temalara değinerek, onları çok güzel işleyerek sözlerde, tabii devamı da var biliyorsunuz, onu da şarkıda dinleyeceğiz az sonra <laughs> hep beraber.
duygu şekilde.
Tabii bu şarkı yazılıyor tabii Fikret Şeneş tarafından sözleri ve Ayten Alpman seslendiriyor. İlk olarak 1972 yılında plak olarak çıkartıyor ama o dönemde çok, o plakta iki şarkı var, ben de öyle biliyorum, hatırlıyorum okuduğum kadarıyla.
Evet. İki şarkı galiba var o plakta tam. Evet. Evet.
Ama bu şarkı o dönemde istenildiği başarıyı yakalayamıyor.
Tutunamıyor.
Ta ki 2 sene sonra 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı sırasında TRT bu şarkıyı, Memleketim şarkısını yayınlamaya başlıyor.
Kıbrıs Barış Harekatı.
Ve işte o zaman o milli duyguların tam ihtiyacı olunan bir dönemde halk tarafından çok benimseniyor ve bir milli marş haline alıyor ve bugün bildiğimiz işte ününe kavuşuyor Memleketim şarkısı böylece.
Halk tarafından benimseniyor ve tutuluyor. Evet, kendi pop müziğimizin baş tacı eserlerinden birisi haline geliyor ve aynı sene tekrardan Ayten Alpman tarafından seslendiriliyor.
Aynen. Bir daha seslendiriliyor. Hatta en son 2008'de tekrar yeni enstrümantal düzenlemeleriyle bir kez daha seslendiriliyor.
8'de düzenlemesi.
Son olarak Ayten Alpman tarafından.
Kendisini kaybetmeden En son
Dönemde. Aynen, aynen. İlk de Türkçe pop müziği teşvik etmiş kendisini bence sevgili Fecri Ebcioğlu.
Evet.
Çünkü çok özel seslerden biridir Ayten Alpman, unutulmaz.
Başka güzel şarkıları da
Tabii onun memleketim dışında işte nedir ilk aklımıza gelenler tek başına, hani uzun zamandır hasret kaldım yüzüne diye başlayan kıtalarla. Onun dışında ben varım, ben böyleyim. Evet, bir de Sen Benim Şarkılarımsın'da İlhan Şeşen'in çok ünlü bir şarkısıdır. Sen Benim Şarkılarımsın. Onu seslendirmiştir Ayten Alpman.
Evet.
Nurlar da yatsın. Tabii kaybettik biliyorsunuz Ayten Alpman'ı. 2012, evet, 2012'de kaybettik. Bütün onun nezdinde değerli sanatçılarımıza da rahmet diliyoruz buradan.
Güzel şarkılarla, yorumlarıyla yaşıyor.
Çok, evet, aynen. Şimdi de bu kadar madem memleketimden bahsettik Devrimcim, artık onu seslendirelim.
Ve böyle de kırmızı beyaz Türk bayrağı motifleri giymişken.
Evet, gerçekten bugün Devrim'de kırmızı gömleği görünce ben de dedim ki hemen beyaz bir gömlek giyip memleketim şarkısına uygun bir evet, ruh haliyle dedim piyanomuzun başında seslendirelim şarkımızı.
Memleketim şarkısına atmosfer.
Bir Türk bayrağı gibiyiz bugün.
Gibiyiz gerçekten.
<laughs> Canımla. Peki.
Piyano düzenlemesini yineleyelim.
düzenlemesi de Kenan Tüfekçi yaptı.
Kenan Tüfekçi yapıldı. Değerli müzisyen ve öğrencimiz.
Evet. Piyanoda Devlet Devrim Öztaş, solist olarak da şarkıyı bugün ben seslendireceğim. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, esilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. La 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban
Benim yurduma. La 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. La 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 la. La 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. La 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 la. La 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 la. Bir başkadır benim memleketim.